Bu raf tamam.
Tuttum.
Sana bir can borcum var Nazmiye.
İnşallah ödemek zorunda kalmazsın Anıl.
Aa, yuh ama artık ya. Aa, gene kim bilir ne yaptınız ya Anıl Bey ya. Bir şey oldu mu? Geçmiş olsun. Bir yerinize bir şey oldu mu?
Olmadı. Olmadı.
Ertan Bey, bana hiçbir şey olmadı. Ayrıca ben değil, Anıl Bey düşüyordu neredeyse.
E düşer o, düşer, düşer kalkar. E, ben size bir şey oldu zannettim. Çok korktum.
Korkmanıza hiç gerek yok. Ben gayet iyiyim, maşallahım var. Müsaadenizle.
Çalışıyoruz biz. Müsaadenizle.
Demek durum bu kadar ciddileşti. Ha? Kolay gelsin. Kolay gelsin Nazmiye Hanımcığım.